İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet, endeks bugün, yani BIST 100'den bahsediyorum, 10.700 civarlarında bir kapanış aldı. Şimdi sevgili dostlar, videonun ana ekranında, daha doğrusu resminde de söylediğim gibi bizim hisseler uçuyor. Şimdi ben X-Harz'la alakalı büyük bir fırsat var. Yani burada alçalan trend kırıldı dedim. Hatta bununla alakalı sırf buna özel bir video yaptım. Ve ne görüyoruz sevgili dostlar? Halka arz hisselerinin ve yan tahta hisselerinin işte şu BIST grafiğinden ayrıştığını görüyoruz. Bakın kaç gündür BIST 100 grafiği, BIST 100 endeksi aşağı gitse de sevgili dostlar yan tahta hisseleri yukarı gitti. Şimdi ben XU100 grafiğini, şu gördüğümüz grafiğin neden aşağı gittiğini çok basit bir şekilde açıklayacağım. Şimdi sevgili dostlar, biliyorsunuz X-Bank rallisi vardı. Yani bankacılık endeksi rallisi vardı. Şunu söyleyeyim bakın, hisse analizlerini yapacağız. Ama burası da çok önemli. Yani burayı sakın atlamayın çünkü önümüzdeki günlerde neler yaşayabileceğimize dair çok önemli şeyler söyleyeceğim. Bu ihtimallerden bahsedeceğim. Sonra da hisselere fon etmiş falanmış. Hepsine dalacağız. Orada acayip işler olmaya başladı. Şimdi bakın. X-Bank bizim bankacılık endeksi grafiğimiz. Soluksuz bir yukarı gitme. Yani direnç mirenç dinlemedi. Bam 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 yukarı gitti. Şimdi sevgili dostlar bakın. X-Bank'ın şuradaki düşüşüne bakın. Bakın X-Bank'ın 22 Temmuz'dan beri düşüşüne bakın. Soluksuz bir düşüş yaşıyor. Hatta ve hatta garanti bugün %6'ya varan bir düşüşle kapattı. Şimdi bakın XU100 grafiğine tekrar geri dönüyorum. Bakın 22 Temmuz'dan beri aşağı gidiş. Şimdi bugün özellikle işte Yapı Kredi'dir, Akbank'tır, Garanti'dir. Yani bankacılığın aşağı gitmesi nasıl ki yukarı giderken endeksi yukarı götürdü, tarihi zirveleri gördük. Bakın bugünlerde de X-Bank aşağı gittiği için ve XU100'de de ağırlıkları yüksek olduğu için dolayısıyla arkadaşlar yukarı giderken nasıl XU100'ü taşıdıysa bu grafiği, aşağı gittiğinde de bankalar bu grafiği aşağı taşıyorlar. Dolayısıyla son günlerde şunu görüyoruz. Bakın XU100 22 Temmuz'dan beri aşağı vursa da bu durum birçok yan tahta, hatta halka arz hisselerini etkilememeye başladı. Şimdi ben ne diyordum bundan 2 ay önce? Sevgili dostlar diyordum. XU30 hisselerine dikkat edin. Halka arzlardan ya da yan tahta hisselerindense oraya yatırımımızı yapmak, orada trade yapmak daha mantıklı diyordum. Şimdi bu durum değişti.
Bu durum benim bir eksiğim değil. Sadece konjonktür. Trend değişiyor. Yani var olan trend başka tarafa kayıyor. Biliyorsunuz sınırsız bir para arzı yok. Para bir yere giriyor, oradan çıkıp başka yere giriyor. Dolayısıyla bu trendi de takip etmek gerekiyor sevgili dostlar. XU100 analizimize başlamadan önce, daha doğrusu başladık ama daha detayına girmeden şu an herkes bir videoyu durdursun. Sizlerden ricam şudur. Bir like alalım arkadaşlar. Çok güzel analizler yapacağız. Bugün de yüzler gülecek diye düşünüyorum. Ama bir like'ınızı alalım. Ondan sonra videoya devam edersiniz. Ben de en azından yaptığım şeyin bir karşılık bulduğunu göreyim ve kendimi motive edeyim. İç motivasyonumu bu şekilde sağlayayım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederek XU100 grafiğini teknik anlamda bakıyoruz. Şimdi teknik anlamda incelediğimiz zaman bakın yükselen bir trendimiz var burada. Epeydir devam eden. Zaten aylardır bakın. Hop yükselen trend. Bu trendin aşağısına tekrar kaymış durumdayız sevgili dostlar. Aşağılarda 10.562, bakın 55 günlük hareketli ortalamadır. Daha önce defalarca buralardan destek aldığımızı gördük. Bakın 1, 2, 3, şuralarda da hani yakınlaştı. 4 kere diyelim. 55 günlük hareketli ortalamaya kadar geldik. Buradan yukarı vurduk. Şimdi XU100'ün bu trendine devam edebilmesi için 10.561'den destek alıp tekrar 10.860'ların üzerine geçmesi lazım. Bunu yaparsa o zaman tekrar şu yükselen gördüğümüz beyazla gördüğümüz trendin üzerine dönebilir sevgili dostlar. Bugünlük de XU100 dolar grafiğine bakmıyorum. Yakın zamanda bakacağım. Çünkü zamanımı başka bir şeye ayıracağım. Birazdan da söz edeceğim ondan. Bir endeks bana yeşil yaktı. Bakın bana yeşil yakması orada kazanç kapısı olduğunu değil, sadece bana dikkat et diyor. Bak ben bir şeyler yapabilirim diyor. Bir sıkışma var. Ondan bahsedeceğim. Önce halka arz endeksine tekrar bakalım. Sevgili dostlar, halka arz endeksi çok güzel gidiyor. Bakın alçalan trendi kırdık. Epeydir yeşili yakıyoruz. Bugün de yeşilimizi yaktık. Yaklaşık %1 yukarıdayız. Gayet güzel. Yani bu alçalan trendin üzerine fiyatın tekrar dönmediğini, 233, 55, 8 ve 5 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Sevgili dostlar, eğer ki XHARS endeksi şöyle 94.800'ler 94.760'ların altına inmezse bir sıkıntımız yok. Burada yükseliş hikayesinin devam edeceğini ben düşünüyorum şahsım adına. Yani şu grafiği bu platformda yakalayan kaç kişi var bilemiyorum ama siz sevgili izleyicilerim bu grafiği yakaladınız. Belki de aslanın ağzından lokmaları aldınız. Mesela Fonet'te, diğer hisselerde, REEDR'da falan analizlerim var. Onları izlediyseniz zaten bir şeyler yakalamışsınızdır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Şimdi şu meseleye geleyim. Sonra da grafiklere bakacağım hisselere ait. Şimdi arkadaşlar bakın uyuyan Hatta ve hatta eksi yazan, epeydir eksi yazan bir endeks var. 2023 Ekim ayının başında zirve yaptı. Elektrik endeksi. Zirve yaptı ve o zamandan beri neredeyse kazanç kapısı sağlayamadı. Şimdi sevgili dostlar bakın net. Karşımızda çok net bir şey var. Şöyle haftalık grafiği alıyorum daha net görmek adına. Bakın burada bir sıkışma var. Nasıl diyordum Mogan'da bir sıkışma var. Şu tarihte yönünü belli edecek. Sevgili dostlar, elektrik endeksinde bir sıkışma var. Elektrik endeksinde bir sıkışma var. Bakın yukarıda şöyle bir direnç alanımız. Aşağıda bir desteğimiz. Bakın bu desteğe tosladı. 1, 2, 3, 4 haftadır bu desteğe tosladık. Şurada da bir sıkışma var. Bakın bu sıkışma bir ay içerisinde yönünü belli edecek. Eğer ki X elektrik fiyatı 555'lerin üzerinde kalır, oralarda olmaya devam ederse ve fiyat kendisini 600'lerin falan üstüne atarsa sevgili dostlar, eskisi kadar güçlü olabilecek, bakın eski gücüne bakın. Mayıs ayından Ekim ayına kadar %147 yapmış TL bazlı. 1,5 çarpı 1,5 yapmış. Öncesini zaten biliyorsunuz. 20 haftada çarpı 1,5 yapmış buralar. Ki birçok elektrik hissesi çok daha fazlasını yaptı biliyorsunuz. Bu arada X elektrik hissesi endeksinde hangi hisseler var? Onları Google'a yazın XELKT hisseleri diye. Orada çıkar grafiklerinizi oradan bulabilirsiniz. Bakın sevgili dostlar, burada bir sıkışma var. Uyarısını şimdiden yapıyorum. Burada bazı işler dönebilir. Takip edeceğiz. Ben bunu şimdiden vermek istedim. Geç kalmak istemiyorum. Çünkü bir yerde para kazanılmaya başlanıyorsa o akımın içinde olmak gerekiyor. Yani akım başladıktan sonra oraya dahil olmak çok zor. Siz de biliyorsunuz. Yani yükseliş başladıktan sonra bankacılık endeksine dahil olanlar vardır. Bayağı sıkıntıya düşmüş olanlar vardır. Değil mi? O gidiyor alalım. Aldın elinde kaldı. Değil mi? Bunlar var. Dolayısıyla sevgili dostlar, bana bir şeyler gösteriyor bura. Oraya bakacağız. Oraya bakacağız. Şimdi yavaş yavaş biz hisselerimize dalalım. Burada acayip işler var.
İlk hissem Kontrolmatik. Bayağıdır bakmıyordum. Şimdi Kontrolmatik sevgili dostlar bugün yaklaşık %5 falan <coughs> gün içerisinde daha da yukarı gitti. Yani fiyat 65 TL'lerin falan üstünü gördü. Şimdi buranın sevgili dostlar bir Golden Cross hazırlığı içerisinde olduğunu söyleyelim. Bakın geçtiğimiz günlerde Haziran'ın ilk haftalarında bir Dead Cross yaşamıştı. Yani fiyatların çok aşağı düşmesi, ederinin de belki altına düşmesi. Ama <coughs> özür diliyorum, bir Golden Cross hazırlığı var. Yani 55 günlük hareketli ortalama sarıyla gördüğümüz, şu turkuazla gördüğümüzün üzerine çıkabilir Ağustos ayı içerisinde. Yani bunu görebiliriz Eylül ayı içerisinde. Yani yavaştan fiyat oraya doğru bir şeyler yapmaya çalışıyormuş gibi. Ama şunu söyleyelim. Şöyle bir alçalan trendimiz var. Bakın net. Bu alçalan trend yaklaşık 68 TL'ler, 69 TL'lerde kırılır. Fiyat bunun üzerine çıkarsa sevgili dostlar, Kontrolmatik'te bizim gördüğümüz Mart ayından beri var olan o baskını üzerimizden atıldığını söyleyelim. Yani Kontrolmatik'te de yavaş yavaş işler ısınmaya başlıyormuş gibi hissediyorum. Gelelim ODINE. ODINE Teknoloji bakalım ne yapmış sevgili dostlar. Çok güzel bir grafik var. ODINE yine halka arzlardan bir tanesi. Ne zamanmış? İşte Mart ayının sonlarında falan görmeye başladık bunu sevgili dostlar. ODINE müthiş bir rally yaptı. Haziran ayının 12'sinden beri 46'lardan 116'lara doğru çıktı. Şimdi sevgili dostlar Odin'in çok yakın bir direnç alanıyla karşılaşabileceğini söyleyelim. 126,5 Odin'de sevgili dostlar, 126,5 Odin'de önemli bir direnç olacaktır. Bakın direnç ne demek? Bunu kafanda bir düşün. Ben her şeyi söyleyemiyorum. Direnç ne demek? Bak bunu bir düşün. Yani fiyat 126,5'a geldiğinde ne olabilir? Ya da sen ne yapmalısın? Bunu bir düşün. Bunu bir düşün. Ama 126,5'lar önemli, <coughs> kuvvetli direnç alanı olabilir. Gelelim Mogan'a. Biraz hızlanalım. Mogan'da sevgili dostlar bakın 55 günlük hareketli ortalamasının artık üstüne çıktı. 13,66'nın üzerindeyiz. Bunun üzerinde kalsın. Bunun üzerinde kalırsa eğer 14,76, sonra da 16,5'lara doğru fiyat kendisini götürebilir. MOGAN fena durmuyor. Hacim çok mu iyi? Hacim çok iyi değil. Ama satış taraflı bir iştah yok. Bakın satıcılar aşağı. Yani kafalarını aşağı eğmişler. Dolayısıyla fiyatın aşağı gitmemesi ve yukarı gitme ihtimalinin daha yüksek olduğu durum hala masanın üzerinde duruyor. Gelelim Altınay'a.
Yine halka arzlardan bir tanesi şov yapıyor. Mükemmel bir şov. Harika bir şov yapıyor. Bakın 98.20 geçildikten sonra bugün tavanı da gördük. 98.20 çok önemli bir seviyeydi. Sevgili dostlar, artık bakın 98.20'nin üzerine şöyle fiyat iyice oturduktan sonra pat diye yukarı vurdular. Bakın 98.20'nin üzerine oturdu. Bakın fiyat şurada. Artık dediler ki bam, yukarı vuralım. Yukarıda hedefi 124.6. Hala bu hedef masada sevgili dostlar. Fiyat oraya doğru gidecekmiş gibi duruyor. Bakalım fiyat 124.5, 124.6'ya geldi mi? Burada nasıl bir performans sergileyecek? Önemli bir direnç. Bunun üzerinde fiyat çok daha agresifleşebilir. Dikkat etmekte, yani agresifleşmek derken üstüne çıkarsa daha da iştahlı bir şekilde yukarı gidebilir. Dikkat edelim, bakın bakalım 124.5'larda ne yapacak? Evet sevgili dostlar, şimdiye kadar abone olmadıysanız bir aboneliğinizi alırım. Çok formdayız. Analizlerimiz gayet <clears throat> iştahlı ve tutarlı bir şekilde devam ediyor. Siz de yorumlarınızda zaten bunları belirtmişsiniz. Hepinize de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi sevgili dostlar, Fonet'te aslanın ağzından lokmayı aldık. 15 TL'lerde yukarı doğru vurduk. Fiyat 26 TL'lere yaklaştı. Şimdi benim önemli, bakın ilk önemli sınavını vereceğini düşündüğüm yer 27 TL. Dibindeyiz. Yarın bakacağız. Bakın 27 TL'nin üzerine çıkarsa açıkçası ben Fonet'in güvenli alana geçeceğini düşünüyorum. Ve hatta 30 TL'nin üzerine çıkar. Ve oradaki şu an biraz uzağız tabii. Yüzdesi olarak da bakalım. Oraya çok yakın değiliz gibi. Evet, %17 falan var. 30 TL'nin üzerine çıkar. Oraya oturursa sevgili dostlar, Altınay'da az evvel olduğu gibi. Oraya çıkar, oraya oturursa, onun üstüne kalırsa fiyat 30 TL'nin üzerinde, ben eski zirvelere doğru Fonet'in hareket edebileceğini düşünüyorum. Hadi buyurun. Eski zirvelere doğru bir anda yelken açabilir Fonet tarafı. Uyanık olmakta fayda var sevgili dostlar. Uyanık olalım. Rüzgar arkasında gibi duruyor Fonet tarafının. Hacim de var. Hacim de geldi. Güzel duruyor yani. İncelemeye tabii ki devam edeceğiz. Güzel. Bakalım Fonet'e. Yani yüzlerimiz gülüyor orada. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Fonet yatırımcım çok var benim. Takibini yapıyorum. Analizlerden. Siz de bir yorumlarınızı yapın. Bakalım sizi 30 TL'nin üzerine geçip orada kalır mı? Yoksa 30 TL'ye gelir o dirençten aşağı vurur mu? Sizin de yorumlarınız çok değerli benim için. Gelelim PATEK. Bir tavan daha. Sevgili dostlar, PATEK artık iyiden iyiye gözünü 144.8'e dikmiş durumda.
144.8'lere doğru ben Patek'in gidebileceğini düşünüyorum. Bakalım o da orada bir sınav verecek. Aynı az evvel söylediğim Fonet'teki sınav da Patek'te 144.8'lerde olacak. İştah var, hacim var. PATEK tarafında bakın bizim <clears throat> meşhur indikatörde alıcıların iyice iştahlandığını görüyoruz. Yani iyice yukarı vurdular. Satıcı tarafında hiç iştah yok. Yani PATEK güzel gidiyor. Yakında dolar taraflı bunların da grafiklerine bakacağım sevgili dostlar. Abone olmayı ve şunu söyleyeyim. Bakın birçok arkadaş son zamanlarda videoyu geç izliyorum diyor. Şimdi videoları kaçırmamak için lütfen sevgili dostlar bakın günlük oluyor. Günlük %10 vuruyorlar. Açılışta vuruyorlar. Dolayısıyla siz bu gelişmeleri kaçırmamak için abone olduktan sonra zile de basın ki video geldiği an izleyin sevgili dostlar. Geç izlemiş 1-2 gün geç izlerseniz bunların çoğunu kaçırmış oluyorsunuz. Sizin açınıza <clears throat> negatif bir durum olmuş oluyor. Gelelim Cante'ye. Cante maalesef bugün yine aşağı vurdu. -1 <clears throat> falan kapattık. Sevgili dostlar 1.91'in üzerine geçmesi lazım bu hissenin. <clears throat> Özür dilerim, son dönemde böyle bir klimalar falan dokundu. Böyle bir öksürük falan yapıyor. Sık sık öksürmeye başladım. Çok özür diliyorum sizden de. Özellikle kulaklıkla dinleyenlerden. 1.91'in üzerine çıkıp orada kalmak zorundayız. Neden? 5 ve 8 günlük hareketli ortalama. Ben şöyle biraz daha uzun vadeli bakacağım. Yani şu an bence benim Cante kitleyicim uzun zamandır tutuyor. Yani Cante'de kalmış olabilirler. Dolayısıyla ben biraz orta ve uzun vadeli analizimi yapmak istiyorum. Önceki videolarda söylediğim gibi 2.14 hayati derecede önemli. 2.14'ün üzerine çıkması lazım. Orada kalması lazım. Yani artık şirket buralarda bir haber versin. Yani buralarda iyi haberlere ihtiyaç var. Yani iyi haber gelmeden temel taraflı bilançolar, şunlar bunlar, ne bileyim hani ihtimal var mı bilmiyorum ama temettüyle alakalı bazı gelişmeler. Yani burada işte bölünme olabilir bir şey. Yani sunmak zorundalar artık. Fiyat kendisini 2.14'ün üzerine atamadığı sürece bu baskı devam edecek. Yani bunun kaçarı yok gibi. Şöyle alçalan kanalda da bir yukarı bir aşağı vurup kendisini aşağı gönderiyor. Allah yatırımcısına sabır versin diyorum. Gelelim Limak. Bakalım Limak ne yapmış? Haftayı fena kapıyor bu. Ya kapamıyor da. Hani haftalık güzel bir kazanç kapısı sağlamış. Şimdi Limak'ta sevgili dostlar önem verdiğim bir seviye var. 26.48. Şu an fiyat 26.62. 26.48'in üzerinde sevgili dostlar. Limak'ın bir sonraki hedefi 27.92. 27.92'de geçilirse 30.58'lere doğru fiyat ilerlemeye başlar. Risk analizimizi yapalım. Risk analizimiz bize şunu söylüyor. 25-24 5 günlük hareketli ortalama, 24.69'da 8 günlük hareketli ortalama. Bunların altına inmediği sürece sıkıntı yok. Rüzgar arkasında. Bunların altına inmezse sıkıntı yoktur sevgili dostlar.
Gelelim MIATK. Yani çok hareket yok burada. Çok hareket yok. Dün 55 günlük hareketli ortalamasından bir destek aldı. Şöyle trend desteğinden de bir desteğini aldı ama yani çok iştah yok burada. MIATK bugün hani ne şiş ne kebap yansın modunda. Çok da yukarı çok da aşağı gitmedi. Güne de ufak bir aşağıda kapıyoruz. Sevgili dostlar, özetle yapayım hemen. 59.45'lerin altına inmediğimiz sürece MIATK tarafında sıkıntı yok. Buraların üzerindeysek bir sıkıntı olduğunu söyleyemeyiz. Trend yukarı doğru dediğim gibi devam ediyor. Özellikle kısa orta vadeli olarak ben bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Hani analizini de yapacak bugün çok bir şey yok açıkçası MIATK tarafında. Dün zaten detaylı analizimizi yaptık. Yani dünkü videoda bayağı Miatek'le alakalı çok fazla şey söyledik. O yüzden hani şu an çok fazla şey söylemiyorum. Sevgili dostlar, İdeal Finans'a abone olalım. Buradaki abone sayımızı arttıralım. Şu an 5270 civarındayız. Bence çok daha fazlasını hak ediyor bu kanal. Şöyle bir an önce kendimizi 10.000'e atalım. 10.000'de de güzel bir çekiliş yapacağım. 1000 aboneye özel eğitim kitabı vermiştim. 10.000 aboneye geldiğimizde de eğitim kitabını çekilişle bir abonemize vereceğim. Şimdi gelelim Tetamat Gıda'ya. Bakın Tetamat Gıda'da işler artık iyice kızıştı. 14.682'yi zorluyoruz, zorluyoruz, zorluyoruz. Bugün artık bu kapıları yavaş yavaş kırmaya başladı fiyat. Şu an 14.900'ler. Sevgili dostlar, 14.682 kırılırsa rüzgar Tetamat'ta iyice arkamıza döner. Biliyorsunuz lot sayımız çok sınırlı bu hissede. Dolayısıyla riske açık bir hisse bu. Yani böyle all in, elimde var olan her şeyle bu hisseyi satın alayım falan düşünceleri çok tehlikeli düşünceler. Epeydir yorumluyorum. İşler burada kızışmaya yavaş yavaş başlıyor. Bakalım yarın bunun grafiği ne olacak sevgili dostlar. Bakın ben spoiler'ı uzun bir zamandır veriyorum. Bugün net bir şeyler söylemiyorum hedefle alakalı. Ama iş burada sıcak. Bakın iş burada sıcak. Yarınki mumu bekleyeceğim. Yarınki mumu gördükten sonra hedef verdim daha önce ama bu hedefi yarınki mumdan sonra belki yinelerim. Tekrar edebilirim. Gelelim Agrot tarafına. Agrot ne yapmış? Kapıları zorluyor zorluyor. Kıramıyoruz. Bakın net. Direnç. Dünkü videomu anlatırken, dün analizini yaparken çizmiştim bu çizgimizi bakın. Hop buraya tosluyoruz. Yukarısına vurmaya çalışıyor. 22'lerin falan üstüne çıkmış ama aşağı vuruyor sevgili dostlar. Açık ve net. Eğer ki Agrot 22 TL'lerin üzerine çıkamazsa baskıya devam. Baskıya devam. Açık ve net. 22 TL'lerin üzerine çıkar orada kalırsa baskı bitmiştir. Açık ve net. 22 TL. Aklına yaz. 22 TL. Agrot'ta çok önemli. Ama şunu söyleyeyim. Son dönemde hacimsel bir artış var mı? Var. Agrot'ta son dönemde bir hacimsel artış görüyoruz. O pozitif taraf.
Gelelim REEDR'a. Bakalım REEDR ne yapmış? Evet, REEDR bugünü güzel kapatanlardan. Dün ne dedik? Dünkü mumda yeşil gelirse Fibonacci'mizi atarız. Hedeflerimizi veririz. Ben sözümü tutarım. Haftalık grafiği alıyorum. Daha net gözükebilmesi açısından. Sevgili dostlar, tepeye doğru dibe attım mı kontrol ediyorum. Evet, şu gerçek dibimiz. Şimdi bakın, burada kanalımızdan artık kurtulduk. Artık fiyat haftalık grafikte değerlendirelim önce. 5 ve 8 gün 8 haftalık hareketli ortalamasının üstüne geçti. Ve sevgili dostlar bakın, REEDR grafiği o kadar ilginç ki. Bakın, mavi ve kırmızı ile gördüğümüz şu çizgiler var ya, 5 ve 8 haftalık hareketli ortalamalar. Bakın ilk kez Mart ayında 5 haftalık hareketli ortalamanın altına indik. Sonra üstüne çıktı. Ve 25 Mart haftasında 5 ve 8 haftalık hareketli ortalamanın altına ilk kez aynı anda indikten sonra, bakın çok dikkatli dinleyin. Bu bir eğitim. Şu an ben size eğitim anlatıyorum. Tabii senin yatırımın vardır ama bak bunu da öğren. Göz çıkarmaz yani. Fazla bilgi göz çıkarmaz. Bak 5 ve 8'in altına indik mi? Şu çizgilerin. Bak altında. Düşüyoruz. Düşüyorum. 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 Bak üstüne çıksa da kalamıyor. Düşüyor. Bak hop. Aşağı gidiyorum. Aşağı bak. Hiç üstüne çıkamıyor bak. Günlük olarak üstüne çıksa da altına geçiyor. Hop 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 hop. İlk kez bu hafta. 29 Temmuz'da başlayan haftada 5 ve 8 haftalık hareketli ortalamanın REEDR üstüne çıkmıştır. Ve bu bana diyor ki rüzgar iyiden iyiye REEDR'ın arkasında gibi. REEDR'ın günlük grafiği alalım. Bir sonraki TL bazlı hedefi 43.36. 43.36 geçilirse 50.25'lere doğru gider. Yukarıda benim bayağı bir hedefim var, onu söyleyeyim. Ama yavaş yavaş. Ben burada kimseyi yanlış yere gaza getirmek istemiyorum. <coughs> Yavaş yavaş bakacağız. Şu an zaten 55 günlük hareketli ortalamasında bakın üstüne çıktı. 37.89'lar. 55 günlük burada kalsın. Bunun üstüne kalsın. Fiyat kendisini önce bir 43.36'lara götürsün. Bakalım orada nasıl bir gelişme göreceğiz. Bakacağız. Yani ben burada heyecan doluyum. Gelelim HATSN'a. Yani bir mutlu edemiyorsun ya HATSN. Şurada yatırımcıyı bir mutlu etmiyorsun. Yani bu hisseyi kim götürmüyor ya? Böyle bir grafik mi var? Yani şöyle grafik mi olur ya? Hani böyle şu nasıl bir grafik? Hani burada iki tane temas, sonra temas yok. Böyle bir alçalan trend mi var?
Kim yani? Tahtacı kim Hatsan'da? Bilen yazsın yani, kim götürmüyor bu hisseyi? Hangi kişi ya da kurum? 54.05 önemli. Bunun üzerinde kalalım. Ama ana hedef 63'ler, 64'ler. 64'lerin üzerine çıkmadan sevgili dostlar Hatsan tarafında rüzgar yok. Yukarı doğru rüzgar yok. 63-64'lerin Hatsan'da mutlaka geçilmesi lazım. Geçilmeden baskıya devam. Yani çok fazla söylenecek bir şey yok. Gelelim Alves kablo. Bu da yine halka arzlardandı. Güzel grafik. Bu grafiği sevdim. Tepe. İkinci tepe bakın burada. Hop birleştirdim. Alçalan trendimi koydum. Üçüncü temas. Dördüncü, beşinci temasta yukarı doğru bu alçalan trendi patlattı. Ve artık rüzgarı arkasına aldı. Güzel. Çok büyük hareketlerle gitmiyor. Yavaş yavaş dinlene dinlene. Bak bunlar daha iyi. Alves kablo sevgili dostlar şu an Araf'ta. 61 TL'lerin üzerine geçerse Alves, 61 TL'lerin üzerine geçerse güvenli alana girer. 67,5'ların, 67.25'lerin üzerine geçer ve orada kalırsa da işte o müthiş yükselişlerini başlatır. Çok hızlı işte burada traderlar 67.25'lerin üzerinde kovalayacaklar. Ben biliyorum. Oraların üzerinde barlar, bar boyları uzar ve fiyatın bir anda yukarılara bam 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 yukarı gitme ihtimali olabilir. Tekrar diyeyim, özet 61 TL'ler güvenli alandır. 67-25'lerin üzeri de yükseliş trendini daha da kuvvetlen. Şu an yükseliş trendinde mi? Evet. Hatta bakın yükseliş trendinde ben şöyle atayım. Bunları siz de yapabilirsiniz. Bakın şöyle bir trend var. Hop. Bu trendi bozmadığı sürece bu trende çarpıp çarpıp kendisini yukarı atar. Ama ana hedef burada 61 TL. 61'in üzerine geçip orada kalması lazım, yoksa baskı devam edebilir. Yani devam demeyelim de baskı oluşabilir diyelim. Çünkü şu an bir baskı yok. Alçalan trendi burada kırdı. Evet, gelelim Oyak C. Bakalım Oyak C bugün ne yapmış? Evet sevgili dostlar, yani Oyak C gün içerisinde baktım. 80.90 biliyorsunuz benim kuvvetli direnç alanında. Bugün üstüne çıktı. Acaba dedim. Şöyle saatlik grafiği bir açayım. Acaba dedim buraları zorluyor muyuz? Bakın şöyle saat 10 gibi falan seans açılışında 81.5'larda falandık. Ama altına geçtik. Yani sevgili dostlar burada 80.90 üzerine geçilmeden baskı var. Baskı oluşuyor söyleyeyim. 80.90'da geçilirse büyük yükseliş hareketleri Oyak Çimento'da başlar. Güvenli alan nere? Güvenli alanda 74.60, 74.60'ın altına inmediğimiz sürece sevgili dostlar sıkıntımız yok. Evet, İdeal Finans'tan bugünlük bu kadar diyelim. Like atmadıysan bak hala bekliyorum. Son çağrım. Bir de kanala abone olmanı tavsiye ediyorum. Kendine çok iyi bak. Yarın görüşeceğiz.